Bu hücredeki olaylar ara ara düşünüyorum da ve insanın onu kafasını toparlaması, yani hepsini toparlaması, aynı anda düşünmesi eğer imkanı olsa insanın nutku durur. Ama e, bu konuları çok iyi öğrenip tekrar tekrar yapıp böyle adı gibi ezberlemek lazım.
İnşallah.
Çünkü çok acayip bir sanat. Allah dünyayı sevmemizi istemiyor. Ben onu görüyorum. Yani dünyayı sevmeyeceğimiz her türlü tedbir almış Cenab-ı Allah. Ahireti süratle istememizi istiyor. Yani insanlarda onu da düşündüm de ahireti istemeyi çok ileriki zamana bırakma eğilimi var insanlarda. Yani yetmiş yaşında, seksen yaşında bile olsa yani genelde yüz, yüz yirmi, yüz otuz sene yaşayacağını da düşünüp belki onu çok ileri zamana atma şeyi var. Halbuki her an insan ölebilir. Yani birkaç gün içinde ölmesi yani çok rahat mümkün. Birkaç ay içerisinde ölmesi mümkün. Birkaç saniye içerisinde ölmesi mümkün. Hemen ölmesi mümkün. E birden zaten dünyayı terk etmiş oluyor insan. Ya bu kadar ölümden iç içe yaşarken ve dünyada bu kadar ehemmiyetsizken e, ahiretin önemsiz görülmesi, yani ikinci derecede görülmesi akıllı bir insanın yapacağı bir şey değil. Yani samimi derin düşünüp başkaları yapmıyor dahi olsa dikkatini, iradesini toplayıp bu açık gerçeği görmesi lazım insanın. Başka insanlar fark edemiyor olabilirler. Çünkü beynimiz içinde öyle gösteriyor insanlar Allah bize. İmtihan olarak belki birçoğu ölü. Yani Allah bize dese ki ben sana iki bin, üç bin tane ölü gösterdim. Sen gittin ölülere uydun. Niye dirilere uymadın? Niye Kur'an'a uymadın dese ne diyeceğiz? E o hepsi ben gölge varlık olarak yarattım onları dese. Çok acayip bir duruma gelir insan, değil mi? Ee, dünyaya gençken bağlanma şiddetli oluyor. Orta yaşta da şiddetli oluyor, yaşlılıkta da şiddetli oluyor. Yani bir ara dönem ben görmedim. Yani insanlara bakıyorum. Gençken hiç aklın ucundan geçmiyor zaten. Mesela kızlara falan bakıyorum, kız çocuklarına, delikanlılarda falan. Oo, uçsuz bucaksız hayat bizim diye düşünüyorlar. Daha dur bakalım falan yani. Yani sanki binlerce sene varmış gibi bu üslup. kırk elli yaşında zaten dur bakalım bir ya daha yaşlanmadık diyor. yetmiş seksen yaşında da nasıl oluyorsa bir şekilde <laughs> düşünüyorlar yani. Ee, yine çok uzun var, vakit var gibi düşünüyorlar Allah. Mesela çünkü on yirmi sene var diye düşünse bile ona çok uzun zaman olarak geliyor. Gene düşünmek istemiyor. O zaman düşünürüz gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Erteleme oluyor.
Allah kendine yaklaştırmak için insanı acayip aciz yaratmış. Harikaları da çok fazla yaratmış.